Taşlar falan hep.
Dere geldi neredeyse.
İşi bitti başkan.
Bu kelle kırıldığı zaman bitiyor zaten.
Tabii canım. Burada bugün özellikle yağıştan etkilenen bölgelerimizi gezerek hem bir geçmiş olsun dileklerimizi iletelim istiyoruz. Hem de beraberinde oluşan hasarları da daha önce bireysel anlamda gelip gezdik, gördük ama bir de tabii gece yapmıştık bu takibimizi. Sonrasında da gündüz gözüyle hasarın hem tespit edilmesi hem ilçe tarım müdürlüğümüzün oluşan hasarla ilgili tespitlerini yapmasını da açıkçası bekledik. Tabii ciddi bir arazi üzerinde yaklaşık 5000 dekarlık bir alan üzerinde ciddi manada yağışlar gerçekleşti. Şu anda da açıkçası böyle selin geldiği, özellikle bu bölgede çok ciddi dolunun yağdığını da gördük. Tabii burada etkilenen köylerimiz var. İşte başta Yiğit, Dömez, Bayramşah, Olukman, yine Süpürtü'nün üst bölümleri olmak üzere, içinde bulunduğumuz bölgelerde olmak üzere ciddi yağıştan zarar gördüğünü görüyoruz. İşte burada çerezlik, efendim ay çekirdeklerimizi özellikle tarla içerisinde de görüyoruz nasıl zarar gördüğünü. Tabii bunlar Allah'tan gelen afet boyutundaki durumlar. Yani Allah beterinden saklasın. Tabii bundan sonrası için açıkçası yaraları sarmaya çalışmak el birliğiyle. Bunlar da biz de İnegöl Belediyesi olarak bu süreçte çiftçimize yardımcı olmak istiyoruz. Özellikle bu süreç içerisinde Kırsal Kalkınma, Muhtarlıklar Müdürlüğümüz aracılığıyla tohum desteği verebilir miyiz? Bunlarla ilgili arkadaşlarımız çalışmalarını yapıyorlar. İnşallah bunları hazırladıkları gibi ilgili muhtarlıklarımızın üzerinden bu zarar gören vatandaşlarımıza tohum desteğini vermek istiyoruz. Çok teşekkür ederim.